Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin illerinin ve ilçelerinin nüfusunu ve bu nüfusun kadın ve erkek dağılımını sizler için hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün Osmaniye'deyiz. Osmaniye, Türkiye'de nüfus bakımından 41. sırada olup nüfusu 561.061 kişidir. Bu nüfusun 282.409'unu erkekler, 278.652'sini ise kadınlar oluşturmaktadır. Ayrıca Osmaniye nüfusu bir önceki yıla göre 3395 artmıştır. Osmaniye'nin merkezi ile birlikte 7 ilçesi bulunmakta ve ilçelerinin nüfusu büyüklüklerine göre şu şekilde sıralanmaktadır. Osmaniye'nin nüfus bakımından en küçük ilçesi Hasanbeyli. Hasanbeyli'nin nüfusu 5003 olup bu nüfusun 2599'unu erkekler, 2404'ünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Hasanbeyli'nin önünde Sumbas ilçesi var. İlçenin nüfusu 13.240 olup bu nüfusun 6.851'ini erkekler, 6.389'unu ise kadınlar oluşturmaktadır. Osmaniye'nin nüfus bakımından en büyük 5. ilçesi Toprakkale. 22.518 nüfusa sahip olan Toprakkale'nin nüfusunun 13.415'ini erkekler, 9.103'ünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Toprakkale'nin önünde Bahçe ilçesi var. Bahçe'nin nüfusu 23.069'dur. Bu nüfusun 11.595'ini erkekler, 11.474'ünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Bahçe'nin önünde Düziçi ilçesi var. Düziçi'nin nüfusu 86.929'dur. Bu nüfusun 43.632'si erkeklerden, 43.297'si ise kadınlardan meydana gelmektedir. Düziçi'nin önünde Kadirli ilçesi var. Kadirli'nin toplam nüfusu 127.650 olup bu nüfusun 63.769'unu erkekler, 63.888'ini ise kadınlar oluşturmaktadır. Osmaniye'nin en kalabalık ilçesi Merkez ilçe. Merkez ilçenin nüfusu 282.645 olup bu nüfusun 140.548'ini erkekler, 142.097'sini ise kadınlar oluşturmaktadır. Osmaniye ve ilçelerinin nüfusu videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.